Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle mor lahana salatası yapacağız. Ee, arkadaşlar önce mor lahanaları yağda biraz e, öldüreceğiz. Bu şekilde salatamızı hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi yağımızı tavaya alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yağımızı koyuyoruz. Lahanalarımızı içerisine ilave ediyoruz arkadaşlar. Biraz karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde mor lahanalarımızı yağda döndürüyoruz. Sonra soğutuyoruz. Soğuyan lahanalarımızın içine mısır, yoğurt, mayonez, tuz atıyoruz arkadaşlar. Meze haline getiriyoruz. Gayet güzel, lezzetli bir soğuk salata oluyor arkadaşlar. Doyurucu oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde gayet güzel oluyor. Evet, böyle bu şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. Lahanamızı rengi açılıyor. Gayet güzel bir şekilde hazırlıyoruz. Davet sofralarımızda ortaya soğuk meze olarak hazırlayabiliriz arkadaşlar. Gayet güzel, lezzetli oluyor, beğeniliyor. Mor e, sağlıklı, mor ye sağlık bul demişler. Buraya kadar videomu izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın arkadaşlar, yeni videolarımda sizlere bildirim gelsin. Destek olun. Bu şekilde hafif basit tarifler e, paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar sizlerle. Bu şekilde bunu soğutacağız arkadaşlar. Oldu. Şu an kıvamı geldi arkadaşlar. Şu an soğutmaya alacağım arkadaşlar. Evet, fazla şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yeterlidir.
Evet arkadaşlar, içine mısır atacağız. Tuz, pul biber, mayonez, yoğurt. Yoğurdumu koydum ben. iki yüz elli gram kadar yoğurtumuz var arkadaşlar. Onun içine biraz da mayonez ilave edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde e, karıştıracağız arkadaşlar. Mayonezimizle yoğurtumuzu. Gayet güzel bir tat oluyor arkadaşlar. Bir çay bardağı kadar mayonez yeterlidir arkadaşlar. Ama yaptığınız malzemeye göre de miktarı çoğaltabilirsiniz. Ben küçük bir mor lahana kullandım. O şekilde hazırlıyorum. Malzemeniz fazla olursa, mor lahana miktarı fazla olursa bu malzemeleri de fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yoğurdumu hazırlıyorum. Arkadaşlar gayet basit, hızlı, pratik olan bir tarif arkadaşlar. Soğuk e, yiyecek olduğu için sıcak havalarda güzel gidiyor. Herkes beğeniyor, seviyor arkadaşlar. Benim çocuklarım da çok seviyor bu mor lahananın bu halini arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an yoğurdumuz hazır. Mor lahanamızı döküyoruz içine. Evet arkadaşlar, mor lahanamızı tavada e, döndürmüştük. Döndürmüştük birazcık. Arkadaşlar soğumaya bıraktık. Soğudu şu an. Evet arkadaşlar, mısırımızı ilave edeceğiz. Bu şekilde mısırımız yakışıyor arkadaşlar. Tuzumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı. Pul biber ilave ediyoruz. Yarım tatlı kaşığı. Evet arkadaşlar, bu şekilde karıştırıyoruz. Gayet basit oluyor arkadaşlar. Gayet güzel, lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, mısırla denemediyseniz deneyin. Gayet güzel oluyor. Mor Mor lahananın en güzel tüketiş şekli diyebilirim sizlere arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olun, abone olun arkadaşlar. Böyle güzel kısa e, videoları sizlerle paylaşacağım kolay tarifleri arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. E, sunum hazırlayacağım şimdi arkadaşlar. Bu şekilde salatamız hazır sayılır arkadaşlar. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, şu an mor lahana salatamızı bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Gayet güzel, lezzetli bir e, mezemiz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırlayabilirsiniz. E, hepinize afiyet olsun diyorum. Çok güzel bir tat oluyor. Çocuklarınız falan sevecektir inşallah. Videomu buraya kadar izlediyseniz e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. E, böyle kolay tarifleri, sıcak günlerde soğuk e, yiyecekler e, tariflerini paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Kolay ve lezzetli tarifler e, bu şekilde. E, paylaştığımda videom size bildirim gelmesi için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar bir dahaki videomda.